E, bu bir dayanışma meselesidir. Yani o dayanışmayı sağlarsanız, üniversite mezunlarına ihtiyaç duyduğunu ortaya koyarsa o mezunlar da üniversitelerine destek verirler. Ona hazırdırlar ve ben inanıyorum ki benim bütün arkadaşlarım da onların e, hayatının e, başarıya ulaşmasında üniversitelerinin ciddi payı vardır, okullarının ciddi payı vardır. Herkeste bu bilinç vardır. Ama onları buna alıştırmak gerekiyor. E, şimdi Galatasaray'da mesela Mektepli Fonu diye bir fon yaratılmıştır. Hedef koyarlar, derler ki bin kişiden bu katkıyı alacağız. Ayrıca Galatasaray Lisesi mezunlarının sayısı teknik üniversiteninkilerle kıyaslanamayacak kadar azdır. Çok azdır. Çünkü teknik üniversitenin çok sayıda fakültesi var, çok öğrencisi var. Şimdi orada mesela mektepli fonu çeşitli kademeler konmuştur. İşte e, yüksek ödeme, orta ödeme, küçük ödeme. E, yeni mezunlar küçük ödemeden başlatılır. Hiçbir zorlama söz konusu değildir ama onlara bu alışkanlığı verirsiniz. Bu alışkanlığı verdiğiniz zaman onlar zaman zaman bu kademeyi kendi ekonomik durumlarının gelişmesine de bağlı olarak yükseltirler. E, bu heyecanı vermek lazım. Yani e, çorbada tuz misali, e, üniversite e, bence mezunlarıyla övünmeli ve mezunlarının katkısını sağlamalı. Üniversiteyi üniversite yapan sadece binaları değildir, sadece laboratuvarları değildir, sadece öğret-, öğretim üyeleri değildir, öğrencileri değildir. Aynı zamanda mezunlarıdır da. Yani bugün Harvard mezunları dediğiniz zaman Türkiye'de bile dernekleri var Harvard'ın. İstanbul'da dernekleri var. Dolayısıyla Teknik Üniversitenin son yıllarda yine de başarılı adımlar atıldı, bunu biliyorum. Ama en azından Türkiye çapında çok iyi örgütlenmesi gerekiyor. Ve Teknik Üniversite mezunlarının da epeyce imkanları vardır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.